Herkes savaşta hayatta kalmak için sihirli bir formül arıyor. Gerçek mi? Her şey hazırlık ve sakin kararlar almakla ilgili. Gelin bunu parçalara ayıralım. İlk olarak, kimyasal saldırılar. Filtreli bir gaz maskesi alın, kapalı giysiler giyin ve kapıları, pencereleri ıslak havlularla kapatın. Eğer maruz kalırsanız, duş alın ve hızla kıyafetlerinizi değiştirin. Nükleer tehditler için en az yetmiş iki saat boyunca kalın duvarlı bir yeraltı sığınağında kalın, kirlenmiş yiyeceklerden kaçının ve eğer varsa iyot tabletleri alın. Patlamalar mı? Yere yatın, başınızı koruyun ve pencerelerden uzak durun. Enkaz yaralanmalarını önlemek için kask ve sağlam ayakkabılar kullanın. Biyolojik tehlikeler durumunda N doksan beş maske takın, her şeyi dezenfekte edin ve ellerinizi sık sık yıkayın. Zihinsel olarak güvenilir bilgilere bağlı kalın, rutinlerinizi sürdürün ve başkalarıyla bağlantıda kalın. Ve her zaman bir kaçış çantanız olsun. Güvenli rotaları bilin ve saklanma pratiği yapın. Hazırlık hayat kurtarır.